Geçtiğimiz günler gene gündem olan Ahmet Minguzzi annesinin aldığı tehdit mesajları, tehdit mesajlarını atan C31K kim bu? C31K. Bundan önce sizlere kısaca olayı anlatayım. Ahmet evden arkadaşıyla kaykayı için tekerlek almaya pazara gidiyordu. Giderken Berkay adlı şahıs Ahmet'e omuz atıyor. Ahmet ise pardon kardeşim dediği için onu metrobüste görüyor ve tehdit ediyor. Metrobüse bindiğinde Berkay adlı şahıs onu takip ediyor. Pazara gittiğinde Ahmet ile Berkay arasında gene bir tartışma başlıyor. Pazarcılar onları ayırıyor fakat öfkelenen Berkay adlı şahıs pazardan çaldığı bıçak ile Ahmet'i 5 kez sırtından ve kalbinden bıçakladı. Orada olan Berkay'ın arkadaşı ise ona yerdeyken tekme attı ve oradan hızlıca uzaklaştı. Türkiye'de her gün başka bir çocuk cinayeti ve kadın cinayeti oluyor. Buna dur diyecek bir yetkilimizde, cezalandıran bir adalet sistemimizde maalesef yok. Şimdi olayı kısaca size anlattım, geçelim C31K olayına. Olay Ahmet'in annesi yani Yasemin Akıncılar Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda oturma eylemi başlattı. Başlattığı sırada telefonuna bir mesaj geliyor. Mesaj tehdit mesajı. Mesaj C31K'dan gelmiş ve şunlar yazıyor. Şikayetini geri çekmezsen seni de o veledin yanına gömeriz. Bu tehditler çocuğunun yeni yeni acısını çeken 14 yaşındaki hangi anne çocuğuna böyle bir şey yapıldığı için geri çekilir ki? C31K hayvanlara şiddette bulunup bunları paylaşan sanal velet bir grup insanları sanalla korkutabileceğini sanan panelci veletlerden bir grup çocukların kullandığı müstehcen yayınları ülkeye sokmak, çoğaltmak, satmak, nakletmek, ihraç etmek, suçlu ve suçluyu övmek, bir ev hayvanını veya evcil hayvanı kasten öldürmek ve suç işlemeye alenen tahrik etmek suçlarından tutuklanmıştır. Bu grup hakkında ne kadar gimer suç duyuru atılırsa bu kötü insanların bulunması o kadar kolaylaşır. Devler bari bu durumda bu insanların üstüne düşer. Şimdilik bu kadar, başka son dakika haberleri için burada olacağım.